Ne birdenbire ne geldi sana?
Ben niye hep evdeyim dedim, böyle devamlı yemek yapıyorum, denize inmiyorum daha fazla. Hizmetçi ruhlu oldum.
Ha dedim bir anda.
Birden ben mayomu giydim, yeni mayomu ve gidiyorum.
Ha. <laughs> Denize gel.
Bir elimi yüzümü yıkayayım bari, bir şey yapayım. Aa, sıkıldım.
Tamam.
Yemeğe bakarsın sen, et pişiyor.
Ha ben de geliyorum aşağıya. Et düdüklüde mi?
Yo. E, kaparız altını.
E, tamam ben de geliyorum bir bakayım girerken denize.
Ben girmeyeceğim. Ayağımı elime bütün giremem belki şey soğuksa. Bir bakacağım.
Tamam ben de gözlüğümü takayım geliyorum. Şapka giyeyim.
Aa, ben niye gözlüğümü takmıyorum?
Sen tak tabii.
Sen... Sinir geldi bana.
Ne oldu?
Sinir geldi. Hanımlara bile söyledim.
Sinir mi geldi?
Ee, niye ben deniz kenarına hiç gitmiyorum dedim.
Ha?
Ondan sonra işte sen beni kapadın eve ve bak şimdi inemiyorum.
Ben mi kapadım eve?
Kışın bütün gece kapamadın mı sen beni eve?
E tamam da anne burada ben sana ne diyorum ki?
Burada da işte sinir geldi, inemiyorum. Bak Turgut Bey orada.
E tamam. Allah Allah. Sanki ben evde kal dedim. O bayırdan, bayırdan nasıl ineceğim?
Aa, aa, aa. İyi artık şey.
Helal kız sana. Jane Tarzan'ın Jane'i gibisin yemin.